Allah. Çağlar Uludağ'dan sonra bizim sitede de kış duygusunu yaşıyor. <laughs> Karla yeni tanıştı.
Canım.
<laughs> Ey, o gördüğünüz de PKK'lı.
Aa, militan.
Sero kod adlı. Allah. Allah. Şu poşetle de kayıyorlar. Poşetimiz gitmesin. Çağlar. Tatlım. Tatlım. Neler hissediyorsun kar konusunda? Ay çıkamıyorum. İmdat. <laughs> Yüzü de yaralı. Bebeğim yüzü de yaralı.
Hoppa. Hadi arkadaşların yanına.
Ben sizin önünüze geçeyim ya. Tatlım.
Canım bak böyle kızaklar çok güzel ya. Değil mi?
Kendimi hayat bilgisi kitabında gibi hissettim. Kış olunca kızakla kayılır.
Var ya sonbahar.